16 Şubat Çarşamba gününden herkese günaydın. Bu hafta, hafta başından itibaren dediğimiz üzere yoğun bir veri gündemi bizi bekliyor demiştik ve aslında önemli bir güne gelmiş bulunmaktayız şu an itibariyle. Ve bugün takip edeceğimiz en önemli veriler arasında neler var şöyle bir hemen göz atalım. Evet, 2 dakika sonra İngiltere'den tüketici fiyat endeksi enflasyon verisi açıklaması gelecek ve bir önceki açıklamaya göre aslında değişen bir, daha doğrusu bir değişiklik beklenmiyor. Aynı şekilde açıklanması bekleniyor. 16.30'da ise veri gündemi bugün itibariyle başlayacak ve ABD'den gelecek olan iki tane veriyi takip edeceğiz. Ardından TÜFE verisi Kanada doları tarafından gelecek. Orada da çok fazla bir etki olmayacak gibi görünüyor önceki açıklamayla paralel beklenti içerisinde. Ham petrol stoklarına bakacak olursak petrol stoklarında bir artış beklentisi mevcut. Resmi olarak da bu açıklama gerçekleşecek olursa mevcut Rusya ve Ukrayna gündeminin de biraz daha soğuması veya yumuşamasından kaynaklı burada da bir petrolde düşüş gerçekleştirecek bir veri olacaktır ve saat 22'de FOMC toplantı tutanakları açıklanacak. Bugünün en önemli konularından bir tanesi bu olacak ki zaten akşam saat 8'de özel bir yayınımız olacak. FOMC öncesi gündemin son olarak ve piyasanın teknik olarak da nerede olduğunu hep birlikte incelemeye devam edeceğiz. Haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyecek olursak küresel piyasalarda jeopolitik gerilim azalıyor ilk haber başlığımız. Hafta başında küresel piyasalarda iştahı kaçıran jeopolitik gerilim Rusya ve Batı tarafından gelen ılımlı mesajlarla dağılmaya başladı. Krizde diplomasiyi öne çıkaran, daha doğrusu öne çeken açıklamaların etkisiyle riskli varlıklarda yükseliş tekrar devam etti ve özellikle ons tarafında bunun etkisini yükseliş yönlü olan hareket gibi düşüş yönlü olarak da görmüştük. Tekrar inceleyeceğiz ve gelelim altına. 8 ayın zirvesinden geriledi. Altın fiyatları küresel piyasalarda Evet, devam ediyoruz. Altın fiyatları küresel piyasalarda jeopolitik gerilimin azalmasıyla 8 ayın zirvesinden geriledi. Altın fiyatları Rusya'nın bazı birliklerini Ukrayna sınırından çekeceğini açıklaması sonrasında 8 ayın zirvesinden dün itibariyle geriledi. Ve ABD Başkanı Biden'ın da Rusya Savunma Bakanlığı'nın bazı birliklerin Ukrayna sınırını terk ettiğini söylemesi üzerine bu iyi bir haber olurdu. Ancak Rus askeri birimlerinin ana üslerine döndüğünü henüz teyit etmedik. Bizim analistlerimiz Rusların hala tehdit edici bir konumda olduğunu belirtiyor diye de açıklamalarda bulunmuşlar. Ya, tabii ki gerilimi biraz daha devam ettiğini söylemek mümkün ancak ilk günkü sertliğini korumadığını da söyleyebiliriz. Ve Biden'dan Rusya'ya hem uyarı hem diplomasi çağrısı.
Başkan Biden Rusya'ya Ukrayna'ya saldırması durumunda ABD'nin buna sert karşılık vereceği uyarısında bulundu. Ukrayna krizinin çözülmesi için de diplomasiye her türlü şansın verilmesi gerektiğini söyledi. Ve açıklamaların devamında bakacak olursak ABD'nin açık ve net olduğunu bu konuda belirten Biden, ABD ne olursa olsun hazırlıklı, Avrupa'da barış ve istikrarı geliştirmek için ortak müttefiklerimizle Rusya ile diplomasiye hazırlıklıyız. Aynı zamanda Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasını da hazırlıklıyız ki bu hala yüksek bir olasılık diye de ifadelerine devam etmiş. Ve gelelim teknik grafiklerimizi incelemeye. Euro dolar 4 saatlik grafikteki grafiğimizde yine başlıyoruz ve beklentimiz doğrultusunda aslında 1.13 bölgesine doğru geri çekilme gerçekleşti ve buradan bir tepki almasını bekliyorduk. Ancak bu tepkiyi de bir çift tepe hareketiyle birlikte gerçekleştirmesi bu bölgeden tekrar satış yiyebileceği anlamına geliyor. O yüzden takip edeceğimiz gün içerisinde 1.14.12 ve 1.13.87 bölgesi olacak. Özellikle zirve üstü fiyatlama olması durumunda ise işler 1.15.79'a kadar varacak bir yükselişi tetikleyebilir. Sterlin dolara bakacak olursak, sterlin dolarda 4 saatlik grafikte bir sıkışma olduğunu görebiliyoruz sterlin dolarda da. Özellikle bugün takip edeceğimiz 1.35.99 yani 1.36 seviyesi altında kaldığı sürece satışın devam etmesi beklentimiz. Özellikle yatay desteğin kırılmasıyla birlikte 1.34.40'ın altında tekrar satış yoğunluğunun artabileceğini söylemek mümkün teknik olarak. Ve 1.36 üzerinde ise kısa vade satış yönlü kurulum artık bozulabilir ve zirvenin de geçilmesiyle birlikte haftalık direnç bölgesine kadar 1.37, 1.37.50 bölgesine kadar bir yükseliş olasılığı da teknik olarak mevcut. USD Japon yenine bakacak olursak USD Japon yeni de aslında beklentilerimizi tamamıyla karşıladı ve son hareket sonrası geri çekilmeyi gerçekleştirdi. Ancak yatay destek hala fiyatı yükseliş yönlü desteklemeye uygun görünüyor. Aynı zamanda önemli bölgeler bırakarak gerçekleştirdiği yükseliş tekrar bu bölgeleri test etmesi sırasında yeni bir yükselişi beraberinde getirebileceği aklımıza getiriyor. O yüzden özellikle 115-270 seviyesi altında satışın artacağını, üzerinde olduğumuz sürece de tekrar direnç bölgesinin testi gelebileceğini söylemek mümkün. Dolar TL'de çok bir değişiklik yok. Hala buradaki yatay seyir devam ediyor ve özellikle Perşembe günü takip ediyor olacağız. Eğer herhangi bir faiz indirimi gerçekleşecek olursa tabii ki faiz indiriminin sonucunda defalarca gerçekleşen hareketin ne olduğunu acı bir şekilde tecrübe etmiştik ve 13.96 üzerinde bu fiyatlamanın 15, 18, 16.53'e doğru yöneliminin gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki herhangi bir faiz indirimi, daha doğrusu artışı olmaz, pardon indirimi olmaz. Sürpriz bir faiz artışı gerçekleşecek olursa da 12 seviyesi test edilmek üzere bekliyor olacak.
DAX grafiğimize bakacak olursak aslında DAX'ta da beklentimiz doğrultusunda 14.841'den yükseliş yönlü tepki buldu ve 15.095'te önemli bir bölge bırakarak bu hareketi gerçekleştirdi. Geri çekilme durumunda fiyatlama eğer bölge altında kalacak ve bölge üstü fiyatlama gerçekleştiremeyecek olursa tekrar fiyatlamanın 15.095'e kadar devam etme ihtimali var. Çünkü yatay direnç hattı hala bölgenin de altında fiyata engel olabilecek durumda olduğunu söylemek mümkün. Ve sık bölgeler arasında şu an gördüğümüz alt tarafımızın destek olarak daha boş olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden takip edeceğimiz fiyatlama bölgede bir yükseliş yönlü tepki bulamayacak olursak geri çekilmenin 15.095'e doğru olması gerektiği yönünde. Ve tabii ki gelelim ons altın. Ons altında 1881.3'ten tepki bekliyorduk ancak çok yakın bir seviyede geri çekilmeyle birlikte 1842 bölgesine kadar bir iniş hareketi testi geldi diyebiliriz ve şu anki beklentimiz 1870-1881 bölgesinde tekrar satış baskısı alıp almayacağı yönünde. O yüzden bu bölgeyi takip ediyor olacağız. Bölge üstü fiyatlama ile birlikte ise yönümüzün 1900'lere doğru orta uzun vade devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ancak mevcut gündeme de bakacak olursak ons tarafında bir kademe daha geri çekilme oluşması muhtemel gibi görünüyor. Tabii ki Brent petrol. Brent petrol bu kargaşadan nasıl bir şekilde faydalandı diyecek olursak bir bakalım. Özellikle yükseliş yönlü tepkinin sert bir şekilde içeriye doğru tekrar döndüğünü görebiliyoruz. Ancak bu dönüşün hala trendi döndürecek bir hareket olmadığını da söylemek mümkün. Çünkü daha önce yaptığı üzere her seferinde bir önceki dirençten destek alarak yükselen Brent petrol aynı şeyi tekrar gerçekleştirmek durumunda şu an itibariyle. Ve 94.94 seviyesi takibimizde olmalı kısa vade hareket için, özellikle zirve üstü yeni bir fiyatlama gerçekleşmediği sürece beklentimiz tekrar bu alandan en azından yatay desteğe kadar geri çekilmesi olacak gibi görünüyor. Ama bölge üstü fiyatlamayla da artık 99.60'ları getirecek bir yükseliş tekrar gerçekleşebilir. Evet, endeks tarafına bakacak olursak endekste de aslında beklentimiz 14.126 seviyesinden bir düzeltme hareketiydi ve kademeli olarak takip ettiğimiz bu düzeltmeyi minimum hedefler gerçekleştirilerek karşıladığını söyleyebiliriz. Ve beklentimizi karşılayan 14.511 seviyesiydi. 14.511 seviyesi altında fiyatlama oluşması halinde tekrar 14.127'leri bize getirebilir. Ancak bölge üstü 14.836'nın üzerindeki fiyatlama ise bir sonraki altın oranı olan 15.604'lere kadar yükselişi tetikleyecek bir hareketi de oluşturabilir. US 100'den Nasdaq'tan hemen sonra SP500 grafiğimize şöyle bir bakalım. 4 saatlik grafikte beklentimiz doğrultusunda destek altı fiyatlama gerçekleşti. Ancak dönüş yapan trendin tekrar potansiyel olarak satış yiyebileceği bölgenin hemen altında olduğunu görebiliyoruz. O yüzden beklentimiz bölge üstü fiyatlama olmadığı sürece 4361'lere doğru bir geri çekilme olması yönünde. 4361'in altında ise 4270'i test etmek isteyecektir. Teknik olarak görünüm şu an bu şekilde. Ve endekslerden sonra tabii ki kripto tarafına şöyle bir bakalım. 4 saatlik grafikte beklentilerimizi karşılayan bir ürün daha ve çift tepe sonrası trend değişimi gerçekleşti. Özellikle 44.189 seviyesini 2 gün önce yükseliş başladığı anda takip etmemiz gerektiğini söylemiştik. Ancak burada oluşturduğu taban bakımından konsolidasyon bölgesinin sonu değil, en azından 42.600 dolarlı seviyeleri test etmesi gerektiğini söyleyebiliriz ve özellikle 41.550 doların altındaki fiyatlamayla birlikte yatay desteği de kıracak olursa BTC'yi tekrar 38.700-38.800 seviyeleri bekliyor olacak. Ancak fiyatlama zirve üzerinde bir kapanış gerçekleştirecek olursa ki burayı aşması için gerçekten buradaki gösterdiği hacimden daha yüksek bir hacme ihtiyacı olacak. Çünkü bu bölge 2000 dolarlık tamamen betonarme direnç bölgesi diyebiliriz. O yüzden 2000 dolarlık bölgenin altında olduğumuz her zaman orta uzun vade tekrar satışa yönelik tepki bulması muhtemel, görmemiz muhtemel olacaktır. Ancak bölge üzerinde ise BTC için işler değişebilir. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da buna paralel bir beklentimiz mevcuttu ve 3109 seviyesi takip ettiğimiz potansiyel satış tepkisi bulabileceğimiz seviyelerden bir tanesiydi. Bu bölgeyi hızlı bir şekilde geçmiş olabilir ancak hala bu bölgenin altında olduğu sürece geri çekilmenin yine bu şekilde destek bölgesine kadar gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Ethereum için de bölgenin üzerinde işler değişebilir ve böyle bir durum senaryosuna karşılık hızlı bir şekilde 600 dolarlık sıçrama da görebiliriz. 3833 dolar bir sonraki orta vade hedefi olacaktır. Ancak 3273 dolar seviyesinin üzerinde bu beklentimiz geçerli. Bu bölge altında kaldığımız sürece ise 2810'ları tekrar test etme isteyecektir. Test etmek isteyebilir. Evet, önemli bir haftadayız. Gündem yoğun, takvimimiz yoğun. Bugün de o günlerden bir tanesi. Umarım güzel bir hafta geçiririz ve akşam FOMC toplantı tutanakları yayınlanacağından dolayı ona ait bir özel yayınımız tekrar olacak saat akşam 20'de. Ve gündemi ve de teknik olarak grafiklerimizi FOMC öncesi değerlendirmeye devam edeceğiz. Umarım hep birlikte güzel bir hafta geçiririz. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka FOMC yayınında sizi bekliyor olacağız. Şimdiden herkese bol kazançlar. Kendinize çok iyi bakın.